Oh, şöyle bir araba olsaydı güzel olacak ya. O ne ya? Orada araç mı var? Allah Allah, bir gidip bakayım. Burada lastik izleri var. Ne olmuş acaba? Allah Allah. Kaza mı olmuş? Araç var. <coughs> Dur bakalım. Scirocco mu? Oo, bu araç gitmiş be. Bu araca ne olmuş? Çok kötü olmuş be bu. Kaza olmuş herhalde burada. Dur bakalım. Hmm. Of, çok kötü be. Arka cam içe girmiş be. Ne olmuş bir acaba? Dur bakalım. Kilitli mi? Değilmiş yani, kilitlenmesin. Girelim bakalım. Araç içinde o içeri çökertmiş. İçte bir sıkıntı yok şu an. Nasıl olmamış hiç. İlerleyelim bakalım. Gidiyor. Çok yavaş gidiyor ama. Çıkartabileceğiz mi buradan? Heh, çıkıyor. Abi bu birlikte miyiz ki biz? Tamirciye götüreyim bari. Tamirciye götüreyim bari ben bunu. Ne yapacağız böyle? Çok kötü olmuş. Araç durdu. Geri geri gidiyor. Dur dur dur. Ben şimdi bir çekici arayayım. Alo. Şey, burada bir tane kaza olmuş ama burada Scirocco var. Siz biliyor musunuz be? Ha, bilmiyorsunuz yani. Siz biliyorsunuz burada bir tane kaza olmuş. Scirocco var ama. Yani. Ya biliyorsunuz mu? Anlatsanıza nasıl olmuş? Buradan hızla gelirken kayıp buradan mı girmiş? Ha böyle. Sahibini biliyorsunuz mu? Bilmiyorsunuz. Tamam, teşekkürler. Sahibini sordum. Bilmiyormuş ama buradan burada yaşıyormuş. Buradan çok hızlı bir çok hızlı geliyormuş. Direksiyon hakimiyetini kaybetmiş, tak diye oraya girmiş. Ve sonra ölmüş. Ölmüş sordum. Ölmüş yani sahibi. Allah rahmet eylesin, ne diyelim. Araç çıkmıyor ama. Çekici de müsait değilmiş. Başka bir müşteriyle ilgileniyormuş. İlla biz çıkartacağız. Çıkmıyor abi araç.
Ben bunu tamirciye götürmem lazım. Yok çıkmıyor bak. Ha çıktı çıktı. Çıkacak hadi. Hayır çıkmıyor. Abi ucuna gel. Bas biraz. Bak, bak gazı köklüyor bir şey olmuyor. on iki on üç gidiyor. Abi biraz kendine gelmeye başladı. Yok. Abi yok gitti araç. Gitmiş bitmiş. Benzini bile yok aracın. otuz da gidiyor şu an. Araç çok kötü olmuş be. Şuradan inmemiz lazım bizim. Lan araç durmuyor. Lan araç durmuyor. Fren durmuyor. Fren fren. Allah kaldırıma çıktık. Fren durmadı. Frene bastım yok olmadı durmadı. Abi bunun çok sıkıntısı var be. Bu ne demek? Fren tutmuyor, az kalsın kaza yapıyorduk. İn şurada in. Usta. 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 Hah usta şurada. Usta dur usta. Dur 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 usta. Dur geliyorum. Gidiyor. Hah. Ha usta. Şey benim bir araç var da şirokko oldu şimdi onu tamir edebilir misin? Ha edersin. Şey usta. Araç biraz sıkıntı da. Gel bak istersen. Ha, gel gel bak istersen hiç sıkıntı değil. Araç çok kötü. Hatta baya bir kötü. Frenler tutmuyor fren. Bak gördün mü? Çok kötü değil mi? Aynen. Sen bunu tamir etsen kaç gün halledersin? Üç gün mü? Üç gün mü? Tamam usta. Üç gün. Hadi tamam. Bay bay. Kaç lira yaparsın usta? Hı. Şey, elli bin mi? elli bine mi? Şaka mı yapıyorsun usta? Tamam usta ben bir düşüneyim. elli bin dedi adam, bende o kadar para yok ki. bin lira bile yok. Ben kendi tamirhanemde yaptırayım bari. Benim bir kendi tamirim var. Şimdi dedim bizim usta daha iyi yapar ne bileyim dedim. Parasını sorayım dedim. Yok elli bin ne ya? Kendim yapsam daha iyi. Yani ben kendi tamirhaneme gideyim. Bak şimdi.
Allah direği kırdık. Neyse bir şey olmaz. Bas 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 bas. Basmıyor araç. Of, arkasına giriyorlardı bize. Bak şimdi kendine gelmeye başladı. Yokuş yukarı. Hop. Abi polis ceza yazmasa bari, sen bu araçla mı trafiğe çıkıyorsun demesi bari. Dön şuradan. Geldik tamirhaneye. Sonunda. Lan çıkmıyor çıkmıyor. Çık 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 çık. Hoppala şu insin. Ben indireyim şunu. Heh, kendi kendine iniyor şu an, otomatik bağladım. Şu aracı ben bir tamir edip geleyim ya. Bana kaç gün kaç saatim alacak Allah. Şu an altı yaptım. altı bitirdim. Şu an altı çok kötü olmuş. Frenleri de yaptım. Şimdi öne geldi iş. Bakalım indireyim ben şunu. Evet. Şu aracı yapmak için bir, bir haftadır uğraşıyorum. Bir hafta araç çok kötü olmuş. Bir haftadır uğraşıyorum ve sonuç böyle oldu. Yani artık yaptım. yedi günün sonunda artık yapabildim. Pasları hala var. Onu garaja gideceğiz şimdi. Ben bunu boyayıcıya vereceğim işte. Yani ben kendim boyarım ya buna. Boya getiriyorum işte. Jantları güzel ya. Jantları değiştirmedim. Pasını alalım şöyle bir. Temizlemedim şu an. Hemen temizleyeyim, onu da bitireyim. Şu an boyacıya geldim. Çok paslanmış. Onun da paslarını hemen şöyle silelim. Temizleyelim. Hop. Aracın rengi bile pas tutmuş. Şunları hemen şöyle paslarını temizleyelim. Cam, camı bile pas olmuş be. Camı hemen şöyle boyayalım. Siyah yapalım. Aracın rengi en önemli şey. Aracın rengini de beyaz yapalım. Bunu plaka çıkarttırmak gerekiyor. Süspansiyonu tekerleklerden çıkıyor şu an. Hmm. Jantı büyütelim. Süspansiyonu bakayım. Hmm. Şöyle indirelim biraz şunu. Şunu içeri sıkalım. Şöyle. Yani plaka çıkarttıracağım ben bunu şimdi.
Ben bunu hemen bir plaka çıkarttırayım, çıkarttırayım. Gidip plakayı da çıkarttırdık hemen. Araç böyle oldu bence. İlk halinden şimdiki hale çok güzel dönüş oldu. Tam bu benim on günümü aldı bu aracı bu hale getirmek. Plaka bir gün sürdü. E, bu aracı işte böyle kontrol etmek falan bir iki gün sürdü. Toplam on gün. Yani güzeldi yani, araç güzel oldu. Arkadaşlar nasıldı? Bence çok iyi oldu. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.